Emlak'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü evimiz Belek'teki en lüks, en güzel site. Daha iyisi yok. Belek'te en iyi yer, en kaliteli yer, en güzel yer, tasarım olarak göze en çok hitap eden yer burası. Çok da güzel bir proje. Bugünkü evimiz 1+1 giriş kat bir daire. Sitede zaten bütün 1+1'lerin tamamı giriş kat olarak yapılmış. Proje o şekilde. Evimizin hemen yanında bu şekilde bir oyun parkı var. Burada bir alanımız var. Buraya mangal vesaire yapılacak. Yıkıldı, tekrardan yapacaklar. En güzel avantajı ise tam nehrin dibinde olması. Burada balığınızı tutabilirsiniz. Nehri izleyebilirsiniz. Balık var yani, büyük güzel balıklar var. Şimdi sitemizi birlikte gezeceğiz. Şu alanımız çocuklar için güzel bir ufak da olsa bir oyun parkı. Sitemizin girişi burası. Siteye giriş yaptığımızda bizi böyle güzel bir at karşılıyor. Burası sitemizin güvenliğinin resepsiyon alanı. Burada da bir şekilde gösterelim. Sitemizde 2 adet yüzme havuzu var. 2 adet yetişkin için, 1 adet de çocuklar için havuz bulunmakta. Özel mimarisi ve tasarımıyla herkesin yaşamak isteyeceği, oturmak isteyeceği bir site. Şimdi evimizin içerisini gezeceğiz. Dairemiz köşe bir daire. Kupon bir daire yani. Kullanım alanı, balkonu geniş, ferah. Oldukça kullanışlı. Girişler balkon tarafından 1+1 dairelerin. İçeriye girdiğimizde böyle geniş, kullanışlı bir salon bizi karşılıyor. Evimiz full eşyalı aynı zamanda. Sadece kıyafetlerinizi alıp gelip yaşamaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde kullanışlı bir mutfağımız var. Tuvalet, banyo ve burada da yatak odamız var. Salonda ve yatak odasında klimalar mevcut.
Aynı zamanda yine yatak odasından balkona çıkışımız var. Burada bir penceremiz var. Ve yatak odamızın ufak ama kullanışlı bir gardırobu. 2 ya da 3 kişilik ailelerde sorunsuz bir şekilde, rahat bir şekilde yaşamanız için uygun bir yaşam alanı mevcut. Şimdi isterseniz sitemizi daha fazla tanıyalım. 2 adet yüzme havuzumuzun olduğunu söylemiştik. Bu şekilde 2 adet yüzme havuzumuz var. Çocuklar için yüzme havuzumuz ve gene ebeveynler için yüzme havuzu var. Sitemiz gayet şık, güzel. Belek'in en güzel sitesi, en kaliteli sitesi. Tasarım olarak daha iyisi yok. Belek, Kadriye, Boğazkent daha iyisi yok yani. Buranın fiyatına gelelim şimdi. Burası için istenen fiyat bugün itibariyle 2.300.000 TL. Tabi cüzi bir miktar pazarlık payı da var. Dairemiz tekrardan girişini gösterelim. Ve tekrardan etrafı gösterelim.